Her şey hızlansın. Ben daha fazla sabretmek istemiyorum. Her şeyin hızlanmasını ve olması gerektiği gibi olmasını istiyorum. Daha fazla zaman vermek, beklemek istemiyorum. Netlik istiyorum. Huzur istiyorum. Ben mutlu olmak ve sevilmek istiyorum. Değer görmek ve kendime çok değer vermek istiyorum. Hayatımda yeni bir başlangıç ve netlik istiyorum. Her şeyin net olmasını ve ilerlemek istiyorum. Hayatımdan her şeyi temizle. Benden uzak tut ve beni koru. Bana güç ver. Sonsuz aşkını ver. Bana sevmem için bana güç ver. Netlik ver. Yolumu aç ve ilerlemem için bana yardım et. Ben ne istersem olur. Sen ol dersin, olur. Ol de ve olsun. Benim kalbimi daha fazla kırma ve üzme. Bana hak ettiğim mükemmel hayatı ver. Ben her şeyin en iyisini ve en mükemmelini hak ediyorum. Zamanımı, enerjimi boşa harcama. Beni güçlendir, bana güç ver. Onunla baş etmek için bana güç ver. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Nasıl davranmam gerektiğini, ilerlemem gerektiğini bilmiyorum. Bana onu sen gönderdin. Şimdi bana onunla baş etme gücü ver. Kalbini aç. Kalbini iyileştir. Ben ne yapacağımı ve nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Bana sadece hak ettiğimi ver. Ben daha fazla kendimden vermek ve harcamak istemiyorum. Sen beni yalnız bırakmazsın, biliyorum. Yolumu aç, ilerlememe izin ver. Sadece mutlu ve huzurlu olmak istiyorum. Sen bana güç ver.